Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle şu anda postacı bana bir şey getiriyor. Bakalım ne getiriyor. Hadi bakalım. Gelsin bakalım. Ne bıraktı? Aa, kutu bıraktı. Alalım ne çıktı? Tokmak. Arkadaşlar tokmak çok önemli bu arada. Bekleyin. Bir tane tokmak çıktı. Buradan almıştım onu. Tokmak çıkma ihtimali bu kadardı. Nasıl çıktı bilmiyorum yani. Ben bunu çıkar diye biliyordum. Ama yanılmışım. Ne yapalım? Şimdi tavuk yemini alalım. Şunu bir şey yap. Şunun tavuklar öldü. Tavukları yem bulmamız gerekiyor. Ya arkadaşlar mısırımız yok ya. Arkadaşlar birazcık mısır ekelim. Videodayız. Yani. Şimdi çivi otu çıkıyor arkadaşlar. Balkabağı da çıkıyor. Oho, bir saat. Pamuk da bir saat. Bu bir saat kırk beş dakika. Bu da bir saat kırk dakika.
Gel şuraya otur adam gibi yanıma.
Azıcık yapacağım sana, dur.
Arkadaşlar anneannemi duydunuz. Birazcık yapacağım seninkini dedi. Hı. Şimdi ben anneanneme veriyorum. Al anneanne. Şu anda anneannem de telefon. Dur yani makineleri dolduralım ki. Makineleri doldurmazsak olmaz. Bak doluymuş zaten hepsi.
Evet, aferin.
Bunlar mı koyacağım?
Hı hı.
Bak dikiş makinesi boş. Orada pantolon koymuştum ben, çıkmış. Elbise koy biraz. Anneanne.
Hı.
Demin postacı bana kutu getirdi.
Hı.
Bunun içinden tokmak çıktı.
Çıkar.
Değil mi arkadaşlar?
Ben ne dedim sana?
Ama ben parayla aldım kutuyu.
Öyle mi yaptın?
E bak şunlarla aldım. Bak. Dur göstereyim sana. Bak bunlarla aldım.
Anladım. Bakalım şimdi dur. Soya fasulyesi. Var mı soya?
Var. Dur. Bakalım hemen.
Bir tane alalım. Belki yoktur. Çünkü biraz kıt oluyor soyamız.
Bak kırmızı biber beş dakikaya çıkıyor. Kırmızı kırmızı biber. Heh, sekiz dakikaymış. Yani on tane toplamımız var.
Neyimiz var?
Ne satıyorsun?
Şey satıyorum. <clears throat> Yumurta sattım. Şundan da üç tane.
Anne patlamış mısır satma, dur.
Ne?
Bak.
Tamam.
Bundan lazım, dur. Bak üstüne tıklamıyorsun bak.
Tamam.
Pamuk lazım.
Anneanne.
Efendim.
Ucuza yün buldum, alalım. Pahalıya satalım.
Alacağız. Bakacağız.
Hayır, pahalıya satalım onu, olur mu?
Hı hı.
Bak ahududu da ucuz. Bu aynı fiyat.
Tamam. Şimdi hemen.
Şimdi gidelim hemen onlara pahalıya satalım. Ne aldık?
Tamam.
sekiz tane ahududu aldık. on iki tane şey aldık. Yün. Sat. on iki tane yün aldık.
Tamam, onu
Birazdan satarız. Bak acı biber.
hallederiz biraz.
Dur, onlar ucuz muydu? Pahalı. Ucuz. otuz altı lira.
Nerede altı lira?
Nerede o ya? Hı. Ha, bir taneymiş o ya. Bak normal fiyatı yüz seksen, yüz kırk iyi. He? elli bir de iyi.
Yok, onları bırak ya. Satılmıyor çünkü.
Bak yumurtayı alalım.
Boş ver yumurtayı. Gemine ne kadar var? yirmi beş dakika. Bu lazımdı da aldım.
Verelim ya. Bir elmastan bir şey olmaz.
Ahududu da lazımdı.
Ha?
Başım dönüyor nasıl?
Ben demin iki tane verdim ona.
Kapat bunu, kapat.
Arkadaşlar madene gidelim biraz. Ne yapalım anneanne? Hadi bir tane patlat. O altın, gümüş.
Nelerimiz çıkmış? Hı, şöyle.
Mısırlarımız çıkmış. Bak şimdi. Yün sat. Yün almıştık altı tane. Heh, bak on iki tane yün aldık. Sat.
Anne, sucuklu yumurta neden bu kadar pahalı? Bir tanesi, beş tanesi bin lira. Demin gördüm. He?
Bilmiyorum ki.
Bak.
Ama pantolon uygun almışız bak.
Hı hı.
Çok uygun almışız hem de.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.